Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda projemize AutoMapper'ı ekleyeceğiz. Şimdi diğer bir düzenleme işlemimiz de şu. Şuradaki bu normalde servisteki işte DTO'ları birbirlerine aktarma işlemini biz manuel kendimiz yapıyorduk. Şimdi AutoMapper kullanacağız. AutoMapper'la bu iş çok daha kolay olacak. İlk etapta Business katmanına Mappings diye bir klasörümüzü açıyoruz. Class'ımızın adı Mapping Profile oluyor. Public Profile diyecektim. Farklı şeyler çıktı. Profile. Profile diyoruz. No. Tabi AutoMapper'ı buraya bir NuGet paketinden ekleyelim. AutoMapper işte. Install diyorum ve import ediyorum AutoMapper'ı. Tabi buradan sonraki şeyde de Web API'de Startup'a geliyorum. Orada şöyle araya alayım. AutoMapper diyelim. R Mapper config işte new mapper config böyle mc Scope'ları açtım. Mc nokta add profile new, demin açtığımız klasörü tanıtıyoruz. Ve sonrasında da var mapper eşittir mapper config nokta create mapper diyorum. Ve servise add singleton diyerek mapper'ı tanıtıyorum. Bu ayarda tamam oldu. Böyle kısaltalım. Şimdi user service'e geliyorum. Burada fazlalıkları silelim. Tabi buraya hemen iMapper interface'ini, pardon, şöyle constructor'a inject ediyorum. Diyelim. Şimdi gelelim metotları düzenlemeye. Şimdi AutoMapper'la birlikte aklıma bir şey daha geldi. Şimdi burada normalde şöyle göstereyim size. Data Access'te, Access değil mi senin şöyle. Mesela Base Repository'de biz Expression kullanıyoruz normalde burada. Ama biz onu şu an yaptığımızda onun bir faydası bize yok. Bu expression'dan da faydalanmak istiyorum. Şu anki metotlarda yok. Şimdi onları da ekleyeceğiz bu düzenlemede. Mesela bunu alıyorum bu şekil. Interface'e ekliyorum. Burada buna user diyorum. Aynı şekilde user servisi bir tane daha metodu ekleyeceğim. O da Bu şekilde olacak. Aynısından bu bize Business'ta kod yazarken çok faydası olacak arkadaşlar ileride. Ondan dolayı bunu yapıyorum. Bunu bu şekilde düzenledim. Tabi kızacak. Ona göre de zaten şimdi şeyleri de düzeltiyor olacağız. Düzenlemeleri yapacağız. Şöyle tamam. Şimdi tabi burada şu an metotlara baktığımızda ne istiyor burada? Diyor ki ben diyor implement etmek istediğimde şu şekilde bir düzenleme olması gerekiyor diyor. Ben de ekliyorum. Şimdi o zaman şöyle başlıyoruz. Diyorum ki if, tabi bu şey eşit null, yani null geçilebilir. Filter eşittir null ise şurayı bir böyle bir şey için alayım. Parantez içine. Null ise direkt bu metoda göre düzenle. Şimdi bu metodu düzenleyeceğiz AutoMapper'a göre. Onu nasıl yapacağız? Çıktı onu. Şimdi burada şöyle yapıyoruz. Get list response'a zaten bu geldi. Şunu kapatıyorum arkadaşlar. Hatta sildim. Var user details DTO diyorum. DTO eşittir mapper map diyorum. Şöyle IEnumerable user DTO'yu gelen bu response'u bu DTO'ya match et, çevir diyorum arkadaşlar. Tabii bu hata mı verdi? Şöyle bakıyorum.
Return diyorum. Success detail messages listed dedim. Şimdi şurası, şimdi burada bu işlemi yaptıktan sonra hemen şeye geliyoruz. Profile'e. Şimdi ne dedi burada? Gelen ne var? User. Neye dönüşecek? Şöyle create map diyorum. Büyük küçük işareti. Tabii en başta özür. Construction'ın içine yazıyoruz bunu. Create map import ediyorum. Neye çevirecek? User'a. Aynı şekilde şöyle ilk başta şöyle yapabiliriz. User hani çevirme işlemi olduğunda user'ı user detail DTO çevir veya user DTO'yu detail DTO'yu user'a çevir diye böyle belirtiyoruz. Şimdi burada bir hata verdi. Buradaki hata şu. Yukarıdaki şu listi kaldırıyoruz. Yukarıdaki listi kaldırınca tamam oluyor. Şimdi burada da şu işlemi yapıyoruz. Aynı şekilde yine şimdi null'sa, null değilse şuradaki filter'da ne olayı varsa, bir dakika, şöyle buradaki gelen expression'ı buraya işle diyoruz. Tabii şunu da yukarı aldım. Hata veriyor mu daha? Bakın arkadaşlar, buradaki bayağı bir kodu tek bir harekette bu AutoMapper'la halletmiş oluyoruz. Evet, şimdi gelelim şeye, task'a, pardon, get by ID'ye. Get by ID'de Aslında şöyle şu en son mu yaparız onu? Şunu istiyor. En altına ekle. Şuraya ekle. Ne yaptık? Kes dedim. Şurada mesela bunu da nasıl yapacağız? Var user await user dal filter diyoruz burada. Sonrasında if user null'a eşit değilse var user DTO eşittir mapper map user DTO user. Şuradan tabii ki şöyle burada da şöyle bir şey yapacağız. Return new error response user DTO null messages not listed. Şimdi bunu kızdı bize. Şurada kızdı galiba. Evet. Şurada bakalım. Evet. Arkadaşlar asenkron istiyormuş. Tamamdır. Bu tamam. Şimdi yalnız burada şeyi yapmamız lazım. Şimdi buradaki user, bu da user DTO. Hemen mapping'e gelip yani şöyle user user DTO. Bunu da tamamlamış olduk. Buraya tanımladık mı? Tamam. Evet, geldik get by ID'ye.
Bu da aynı şekilde user diyor, null user DTO map. Bunu siliyorum. Böyle bir şey yaptım. Var user DTO eşittir map mapper map'e girdim. User DTO, bu da user. User'ı user DTO'ya çevirdik. Bu da tamam. Şimdi ekleme işlemi. Şimdi burada arkadaşlar nasıl yapalım? Şöyle bunları bir kapatalım. Şunu da bir kapatalım. Burada ilk önce bir get user diye bir varımızı oluşturalım. User dal get asenkron id, pardon arkadaşlar, yanlış oldu. Burada var user diyoruz. Alt mapper map user'a çeviriyoruz. Neyi? User add DTO. Tabi bunu hemen tanımlayalım. Şuradan unutmadan şöyle update ile tanımlayalım. Evet, dedi olduğunda halletmiş olduk. Şimdi şunu şurada dursun be. Şöyle silelim.
Şimdi user create date, date time now, user create user ID eşittir dedik. Sonra bunları user add diyerek ekliyoruz. Sonra user DTO diyorum. Mapper'la bu gelen veriyi user add'i user DTO'ya çeviriyorum. User add dedik. Sonrasında bakın arkadaşlar, ne kadar kısa oldu. Şimdi bu to do ile bunları buraya yazıyorum ki sonrasında bir güncelleme yapacağımız zaman bunları unutmayalım. Şöyle tarihte yazayım. Şimdi bu da ekleme işlemi de tamam. Ekleme işlemi de tamam. Şimdi geldik update'e. Update'te şöyle şunu siliyorum. Şunu da silelim. Kafamız karışmasın. Şimdi get user'la bir var user deyip bir mapper'la, AutoMapper'la bir düzenleme yapıyoruz. Bir mapleme yapıyoruz. Şuradaki user update DTO ile zaten onu da yazmıştık. Şeye mapping profile yazmıştık. Şimdi gelelim diğer eksik olan bölüme, nokta dedik. Create date eşittir get user get create user user ID, get user'dan alıyorum bunları. Zaten bunlar değişmeyecek. User nokta update Date time now dedim. User nokta yine update user ID eşittir 1 dedim. Şuraya da bunu ekleyeyim ki unutmayalım. User nokta token burada user'a iki property daha eklememiz gerekecek arkadaşlar. Şöyle daha üç tane burada eksik gördüm. String yine number, number token'ı database'e kaydedeceğiz arkadaşlar. Token date time bu geçilebilir. Token expire date. Tabi bunu migration'a da ekliyor olacağız. Database'e token dedik. Şöyle user nokta token aslında şöyle update DTO olacak. Bu tabii ki bunları şeyde eklememiz lazım. Diğer class'lara. Yani şöyle user'a geldik. Şu üç tanesini Entities kuru kapatalım. Entities'te details mesela böyle detail'de göstermesin. Şeyde gösterebilir ama. İşte burada alabiliriz. Update'de alırız. Burada da şeyde şurada detail'da telefon görünse yeter diye düşünüyorum. Tamam. Orayı da tamam ettik. Bayağı karıştırdık ortalığı. Şimdi bu da tamam. Burada password'ü yazmayacağım. Password'e ayrı bir güncelleme şeyi yazmayı düşünüyorum. Artı bir de ona hashleme de yapacağız. Yani password database'de 1, 2, 3, 4, 5 diye görünecek. Yani neyse yani. Orada bir hashleme yapacağız. Bunu update etmeyi düşünmüyorum. Şu an bunu update ettikten sonra var result update dedim. Evet. Evet. Mapper map user update detail gelen user update olacak. Burada da pardon, burada user update olacak. Şöyle bir isim karışıklığı oldu. Şurada result update user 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 update map diyelim buna. Onu da buraya gönderelim.
Delete dedi zaten. Delete'de şöyle de bir şey yapabiliriz aslında. Burada şunu alıp şöyle tek bir satırda düzenlemeyi yapabiliriz. Evet arkadaşlar, biraz uzun bir video oldu ama bu düzenlemeleri yapmamız gerekiyordu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.